Arkadaşlar merhaba. Konuk Koltuğu'nun konuksuz bölümlerine hoş geldiniz. Bugün size liseden birkaç tane anımı anlatıyor olacağım. Bu anımı anlatırken tabii ki de şunları göz önünde bulundurun. Ben 2 tane okul değiştirdim. Aynı zamanda da verdiğim isimler gerçek isimler değil. Kimseyi zor duruma düşürmemek amaçlı entegre etmek istemedim bu podcast'in içine. Direkt başlıyorum. Liseye yeni başlamıştım bir dönem ve üst dönemden bir arkadaşım sınıfta kalmıştı. Bizim sınıfa düşmüştü. Kendisi de böyle hırçın bir çocuktu. Yani kendisine ne bir laf edilsin, ne bir söz edilsin, en ufak böyle kendisine karşı bir şeyde bir üstünlük kurmak ve kavga etmekten çekinmeyen bir çocuk düşünün böyle. Tabii şu an o olayı deneyimlesem, bir baksam büyük ihtimalle Ali diyorum çocuğun adına şimdi. Ali hakkında herhalde farklı bir perspektife ya da tam olarak neye ihtiyacı olduğunu daha iyi görebileceğimi düşünüyorum. Ama o zamanlar işte arkadaşım. Ben de tabii hani ondan alt dönemdeyim ama 97'li olduğum için ve 98'lilerle okudum hep hayatım boyunca. Dedi ki sen de işte biz yaşıtız, sende sıkıntı yok. Aynı zamanda boksa gidiyordum, böyle daha bir cüsseli ve sporcu bir çocuk olduğum dışarıdan uzaktan fiziksel olarak daha belli oluyordu. Biz arkadaş olduk. Öğretmenler de bizi yan yana oturtuyorlardı. Sınıfta gerçekten de ona bir söz geçirebiliyorsa birisi bu kişi de bendim. Artık 10. kavgası mı ne oldu sınıfın içinde? Böyle ciddi bir sıkıntı. Birisine yumruk mu attı? Tam detaylı bir şekilde olayı hatırlamıyorum ama olay olurken ben de oradaydım. Olayı izlemiştim. Birkaç gün sonra disiplin kuruluna çağrılıyor ve herkes bekliyor ki şimdi disiplin kurulu artık tamamdır. Bu çocuk şutlanıyor. Bu okulda olmayacak. Disiplin kurulda ben hiç beklemediğim bir anda kapı çalıyor. İşte Can seni çağırıyorlar. Herkesin perspektifinden bir o olay sırasında ne olduğunu bir görmek istiyorlar. Ve ben de gittim. Hani tarafsız bir şekilde anlattım olayı, olanları. Tamam Can dediler. Teşekkür ederiz. Bir eklemek istediğin bir şey var mı diye bir soru geldi bana. Bu olayı da daha önce hiç anlatmamıştım bu arada. Bu bölümü yaparken bir aklıma geldi ve ilk hikaye olarak bununla başlamak istedim. Yok dedim başta. Tamam teşekkür ederiz Can'cığım. Çıkabilirsin dediler. Ben çıktım. 2 metre yürüdüm. Sonra tekrar dönüp kapıyı çaldım. İçeri tekrar girdim. Buyur evet Can dediler. Aslında küçük bir şey var size söylemek istediğim. Evet, dinliyoruz seni. Ben açıkçası bir arayış ya da bir ilgiden geldiğini düşünüyorum bu tarz davranışların, bu kadar dominant ve işte etrafa karşı olan ilgisinin. Çünkü kendi özel hayatında bence yalnız hissettiğini düşünüyorum gibisinden bir yorum yaptım. Yani bu ailevi bir şey olabilir. Çok derine girmeden şu an anlatıyorum. Ama genel olarak böyle bir resim görüyorum yani ben Ali'ye baktığımda dedim.
Ve okul müdür yardımcısı da dedi ki, Can çok güzel bir yerden yaklaşıyorsun, çok haklısın dedi. Bunu açıkçası biz de görüyoruz dedi. Ancak şöyle bir durum var. Bir öğrenci diğer 10 tane öğrencinin sağlığını, fiziksel sağlığını ve işte mental sağlığını etkileyecek şekilde davranıyorsa ve ben diğer 10 tane çocuğu koruyamıyorsam bu bir tane çocuğu göndermek durumunda kalırım gibisinden bir yorum yaptı. Ben de tabii ki de haklısınız dedim. Sadece kendi perspektifimden bunu size söylemek istiyorum dedim. Yani bu konuda yardıma ihtiyacı var gibisinden bir yerden de bir söz söyledim ben o an ve çıktım. Ve Ali okuldan atılmadı o gün. Bu konuda benim tabii ki bir etkim oldu mu hiçbir fikrim yok. Belki de olmadı, zaten ellerinden gelen desteği Ali'ye karşı veriyorlardı. Ama hep kafamın içinde kalmıştı. Acaba ben o konuşmayı yapmasaydım devam eder miydi okulda yoksa etmez miydi? Böyle bir düşünce hep vardı. Bu bir tane anı. İkinci anıma gelirsem, bir gün bir dersin ortasındayız ve çok sıkılmış bir şekilde ve dersi dinlemiyorum bile. Yani camdan dışarıyı izliyorum ve yan sınıftan çok sevdiğim bir arkadaşım, bir kız arkadaşım kapımızı çalıyor. Sınıfa giriyor. Hocam çok özür dilerim. Bir arkadaşımıza bakıyor ve diyor ki, sen tenis oynamasını biliyordun değil mi diyor. Bizim sınıftaki arkadaşımız da diyor ki, yo ne alakası var, nereden çıktı? Ha pardon diyor. Arkadaşlar tenis oynayabileniniz var mı bu sınıfta? Bir tane tenisçiye ihtiyacımız var. Kimse el kaldırmıyor. Ben de birden istiyorsan ben oynarım gibisinden bir espri yapmak istemiştim aslında. Boş. Ciddi misin diyor bana. O şans bu şanstır. Dersten çıkabilirim. Evet çok ciddiyim diyorum. Gel benimle hemen diyor. Pılım pırtımı topluyorum, hemen gidiyorum beden eğitimi bölümüne. Beden eğitimi öğretmenimiz de böyle durumu anlamaya çalışıyor işte. 4 kişiye ihtiyaçları varmış. 4. kişi benim ama tenisle alakam yok. Olur mu öyle şey? Olmaz. Sınıfına geri git diye beni geri gönderiyor sınıfıma. Ben oturuyorum. Aradan 5 dakika geçiyor. Beden eğitimi öğretmenimiz tekrardan sınıf kapısını çalıyor bu sefer. Can gel benimle direkt. Okey. Hemen ailene haber veriyorsun. Kimlik kartın üzerinde mi? Hayır değil. Seni eve götürüyorum. Kimlik kartını alıyorsun. Sana tenisçi lisansı çıkaracağız. Yarın yarışma başlıyor. Bundan sonra tenis takımındasın. Ben şok. Hayatımda elime raket almamışım. Topa vurmamışım ve şimdi takımdayım. Yarın maçlara çıkıyorum. Mükemmel. Challenge accepted. Annem tabii ki bu süreç içinde inanılmaz deliriyor. Telefonlar çalıyor işte. Ne demek böyle bir şey olur mu? Derslerin aksıyor, o aksıyor, bu aksıyor. Anne çok güzel bir deneyim, boş ver falan filan derken ikna oluyor kadın. Diğer takım arkadaşlarım da bana bir sonraki gün tabii ısınma sırasında Can bak böyle böyle vurulur. Forehand, backhand falan bir sürü bir şeyler öğretmeye çalışıyorlar. Yarışma başlıyor.
Maçları kaybediyorum ama bizim takım çok iyi. Bizim takım maçları kazanıyor. Ben ortalamayı düşürüyorum falan ama ben olmasam zaten yarışmaya katılamayacağız. Çünkü 4 kişi katılmak durumunda yani. 4 kişi olmadan olmuyormuş. Ama galiba en son şöyle bir muhabbet var. Bir Murat diyelim. Murat diye bir arkadaşım yan kortta bir maçta. Ben onun diğer yanındaki bir maçtayım. Ve ciddi çekişmeli bir yarışma yaşanıyor orada. Zorlanıyor birazcık. Motivasyona ihtiyacı var. Diyor ki kim nasıl oynuyor diye bir etrafıma bakayım, bir ilham almam gerekiyor diyor. O sırada bana bakmış. Ben de bu kadar tenis şeyinin içinde o gün o bir tane maçı nasıl kazandığımı bilmiyorum. Bana bakmış, ben orada smaç vurmuşum ve puan almışım. Onun etkisiyle o da o maçı kazanıyor. Sonra beni havaya falan fırlatıyor bunlar işte bir tane maç kazandım diye. Biz o turnuvada kaçıncı, üçüncü gelmiştik galiba takım olarak. Ben tabii herhalde turnuvanın en sonuncusu olarak böyle bir maç kazanmışım falan. Hani o bile bana yetiyor ama takım olarak üçüncü gelebilmek ve o takımın parçası olmak benim çok güzel bir anımdır. Hatta o turnuvada başka bir okuldan ben ilk sevgilimle de tanışmıştım. Böyle de bir anı diyebilirim. Üçüncü hikaye. Bu hikaye herhalde lisedeki anılarımın hepsinin en başta gelen anısıdır. İnanılmaz bir organizasyon, inanılmaz bir takım çalışması kapsamında oluşmuş bir anı. Şimdi bizim bir sonraki gün bir sınavımız var bir dersten. Çok önemli bir sınav. Yani geçilmesi gereken bir sınav. Zor da bir sınav bir yandan. Şimdi bir önceki günde bu sınavı olacak olan dersin dersindeyiz. Hocamız da bize o sınavda çıkabilecek olan soru tarzlarını soruyor ve onların üzerinden gidiyoruz. Sınıfta zaten çok fazla insan yok. Ders başladığından beri 5 dakika geçmedi, sınıf kapısı çalındı. Başka bir öğrenci öğretmenimize diyor ki bir etkinlik var okulda ve o etkinlikte siz görevlisiniz, gelmeniz gerekiyor şu anda. Ne yapacağını bilemiyor bizim öğretmenimiz ve diyor ki bize arkadaşlar bu PDF üzerinden çalışın, teneffüste sorularınız olursa yanıma gelin, sorun lütfen. Ve bizi yalnız bırakıyor, gidiyor. Biz hepimiz sınıfta tek başımıza kaldık. Ne yapacağız, ne yapacağız, nasıl olacak bu iş? Bilgisayar orada açık. Şimdi biz organize olabilirsek bu kadar kişi, bu bilgisayarda bu sınavın olma yüzdeliği ne kadar? Yüksek. WhatsApp grubu kuruluyor ve yalnızca o gün o sınıfta olanlar WhatsApp'a alınıyor. Bir kişi kapıda izleyici olarak görev alıyor. Bir kişi bilgisayarın başına geçip bilgisayarı karıştırma görevini alıyor. Bir kişi de telefonla ekrandan fotoğraf çekme konusunda hazır bir şekilde bekliyor. Biz tabii PDF'i kapatıyoruz ve direkt orada bir tane dosya, işte bizim dönemimizin sınavı, bilmem ne dersinin sınavı yazıyor orada direkt. Giriyoruz ve sınavı buluyoruz önümüzde. Her sayfasının fotoğrafını çekiyoruz, kapatıyoruz, WhatsApp grubuna atıyoruz ve kural şu. WhatsApp grubundaki fotoğrafı indiriyor herkes ve sonra WhatsApp grubu siliniyor ve herkes gruptan çıkıyor. Böyle bir grup hiçbir zaman oluşmadı. Burada da bu organizatörlükte de kalmıyoruz.
Sınıfın en akıllı iki kişisine diyoruz ki siz 100 alabilirsiniz. Sorun yok. Tüm soruları ezberleyin. Süper. Sonra kendi aramızda diyoruz ki sen şu soruyu yanlış yap, sen şu ve şu soruyu yanlış yap, sen şunu şunu yanlış yap. Herkes 85 ya da 85 üstü alacak şekilde bir organizasyon ekibi oluşturuyoruz. Komik olan şey şudur ki sınav günü benim doğru yapmam gereken bir tane sorunun cevabını unutuyorum ben. Nasıl yapacağımı da unutuyorum. O sorudan yarım puan alıyorum. Almam gereken puandan daha düşük bir not aldım. İyi olan şey yaptığımız tüm çalışmayı daha da gerçekçi gösteren bir duruma düşürdü tüm bu puanlama ve karmaşıklık. Mezun olana kadar da hiçbirimiz bu hikayeyi kimseye anlatmadık. Bu da çok güzel bir anıdır. Dördüncü hikaye de bir futbol hikayesi. Şimdi her liseli erkek çocuk ister ki okulun bir futbol takımı olsun. Ama futbol takımı tabii böyle hafta sonu halı saha takımı gibi değil. 11'e 11 takım olsun ve en sonunda bizim okulumuz bu takımı oluşturdu. 11 kişilik bir takım oluştu ama kimsenin 11'e 11 futbol oynayacak bilgisi ya da pozisyon bilgisi yok. Birisinin bize bunu öğretmesi gerekiyor. Başımıza gelen antrenörümüz bizim basketbol hocamız. Biz neyse ilk maçımıza çıkıyoruz. 11-0 kaybediyoruz. Komik olan şey şu. İlk yarı bittikten sonra zaten 10 gol yedik galiba ilk yarıda. 10 ya da 11 gol. Babam köşede bizi izliyor. Babam İngiliz olduğunu söylemiş miydim hatırlamıyorum. Şimdi bizim ekipte herkes bir nevi İngilizce bir tık biliyorlar. Babam bir konuşma yapsın. Babam çok güzel bir takım konuşması yapıyor ve bizim defansa çok güzel offside kuralını anlatan ve offside'ı nasıl pozisyonlamak gerek, defansını nasıl yapmak gerek gibisinden bir anlatım yapıyor. Herkes de kavruyor bunu. Son adam olması gerekiyor işte defansta. Herkes devamlı bir şekilde sağına ya da soluna bakacak. O kişinin bir adım önünde olması gerekiyor ki tek bir kişi öne adım attığında karşı takımın forveti offside'a düşebilsin. Yaptığımız sistem bu. Ve ikinci yarıda bunu çok başarılı bir şekilde uyguluyoruz. Çünkü galiba bir gol falan yiyoruz yani. Sonrasında ikinci maça çıkıyoruz. Mükemmel. İlk yarı 0-0 ve bir penaltı kaçırmışız. Ama ikinci yarı başlıyor. Benle beraber oynadığım arkadaşımın beli sakatlanıyor ve oyundan çıkması gerekiyor. Bu sefer Ahmet diyeceğim. Ahmet diye çok cüsseli, uzun boylu ama fiziksel olarak vücudunu hiçbir şekilde kontrol etmesini beceremeyen bir arkadaşımız oyuna giriyor. Ahmet benim yanımda. Geldiği ilk pozisyonda offside kuralını, algısını biz ona söyledik. Farkında ama benim nerede durduğuma bakmıyor. Doğal olarak bu adamlar geçiyor, hata yaptığını fark ediyor ve tam ceza sahası dışında hatasını telafi etmeye çalışırken çok ağır bir faul yapıyor karşı takım oyuncusuna. Hakem direkt koşarak geliyor. Sarı kart. Şimdi ben Ahmet'i tanıyorum. Bu çocuğun o hırsı, şeysi burada bitmeyecek. O sarı kartı aldı ya, kendisini ispat etmeye çalışacak bir sonraki pozisyonda ve büyük ihtimalle bir sarı kart daha görecek bu yüzden. Karşı takım free kick'i kullanmaya hazırlanırken biz duvar örüyoruz. Ben hızlıca teknik direktörümüze, işte beden eğitimi öğretmenimize depar attım ve dedim ki hocam bir oyuncu değişikliği daha yapın, onu oyundan çıkarın. Bakın kırmızı kart görecek birazdan. Daha kötü bir duruma düşeceğiz. Bana verdiği tepki tam olarak hatırlıyorum. Şuydu. Yok yok daha erken yaptı bana. Benim orada tartışacak zamanım yok. Pozisyon tekrardan free kick kullanılacak. Geri depar atıyorum ben bu ceza sahası içine. Free kick'i kullanıyorlar. Penaltı noktasının orada bir karambol yaşanıyor ve tekrardan Ahmet topu alayım derken bu çocuğun içinden geçiyor. Yani sarı kartlık bir pozisyon da değil. Direkt hakem geliyor, kırmızı kart. Penaltı. Biz 10 kişiye düşüyoruz. Zaten zorlanıyorduk. İkinci yarıda da sanırım 0-0 giden maç 8-0'a düşüyor. Çıkıyor. Artık bir önceki maçtan 11-0 yenildiysek 8-0'a çıkmış oluyor sanırım. Bu bir yükseliş. Maalesef biz tüm maçlarımızı galiba 4 maç oynadık. Tüm maçlarımızı kaybettik ama iyi olan şey hep bir yükseliş vardı. 11-0, 8-0, 6-0 ve 4-0 şeklinde ilerledik sanırım. 4 tane anıyla bu haftayı kapatıyorum arkadaşlar. Bir sonraki hafta normal bir konuklu bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşürüz.